Hepinize selam dostlar. Bugün size bal kabağı ve karpuz farmı nasıl yapılır göstereceğim. İtemlerimiz: redstone meşalesi, redstone tozu, blok, piston, huni, ışık taşı ve sandık. Hepsini alıyoruz. Hadi farmın yapımına geçelim. İlk önce elimize bloğumuzu alıyoruz. Evet, toprak da aldık. Şimdi ilk önce önünüze de istediğiniz kadar toprak koyun. İsterseniz bir sürü koyun. Size kalmış bir şey. Sonra bunu arkasını iki blok iki blok dolduruyoruz. Sonra da pistonlarımızı yerleştiriyoruz. Ve ışık taşlarını yerleştiriyoruz. Buralarda tohumlarımız olacak. Şimdi üstüne geliyoruz. Buralara blok koyuyoruz. Kapatıyoruz burayı. Sonra buraya bir tane redstone meşalesi, bir tane de redstone koyuyoruz. Bunları böyle yapın. Sonra redstone meşalesinin üstüne bir tane şey koyuyoruz. Blok koyuyoruz. Eğer böyle çalışırsa tamamdır, olacak demektir. Tamam. Oldu. Şimdi de şey yapacağız. Şuraları kapatacağız. Şunları koyalım. Şimdi depolamaya geldik. Şuraları bir şey yapalım. Şimdi depolamaya geldik. Buraya bir tane kırıyoruz. Sandık koyuyoruz. Sonra burayı da kırıp buraya bir tane bundan koyuyoruz. Sonra bunu camla şey yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tamam, kapadık. Şuraları da. İçine gidiyoruz. Bir tane su kovası alıyoruz. Buradan bıraktık. Buradan düşen bal kabakları buradan sürüklenecek ve sandığa yüklenecek. Şimdi üstümüze çapa alıyoruz. Evet, aldık ve bu ışık taşlarının olduğu yerleri bunlardan ekiyoruz. Ve şimdi de bir tane kemik tozu alıyoruz.
Kemik tozlarıyla isterseniz büyütün, isterseniz kendinin büyümesini bekleyin. Kemik tozuyla büyütün derim. Ve bunlardan buradaki suyla ıslanacaktır. Evet dostlar, şimdi bir bal kabağı alalım. Mesela bir test yapalım. Buraya bunu koyduğum gibi bunu kıracak. Ve buraya depolanacak. Bir de hepsi yeniliyor yani. Diyelim buradaki büyüdü. Burada birkaç tane daha büyüsü de tak tak hepsini kırıyor yani. Böyle farmımız ve farmımız tam. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni yeni farmlar yapacağız. Hadi bay bay. Puh.